Gölköy Simav çayı şu an lağım akıyor.
Marmara'ya dökülen Simav çayı zehir akıyor. Simav çayı zehir akıyor. Simav çayı yirmi yılı aşkın bir süredir çevresindeki sanayi tesislerinin boşalttığı atıklar yüzünden can çekişiyor. Nehirde artan balık ölümlerinin yanı sıra çevresindeki köylerde de kanser vakalarının arttığı gözleniyor. Yanında kokudan durulamaz hale gelen Simav çayı, Balıkesir'in Bigadiç ilçesinden geçtikten sonra Susurluk Çayı ile birleşerek Marmara Denizi'ne dökülüyor. Bir zamanlar içerisinden geçtiği yerleşim birimlerine hayat veren Simav Çayı günümüzde çevresine zehir saçıyor. Simav ilçesinden doğan ve Balıkesir'in Bigadiç ilçesinden geçip Susurluk Çayı ile birleşerek Marmara Denizi'ne dökülen Simav Çayı'nın geçtiği yerleşim biriminde oturanlar gerekli önlemlerin alınmaması nedeniyle tehlike yaşıyor. Başta balıklar olmak üzere çayda yaşayan canlılardaki toplu ölümlerin giderek artması çevredekileri endişelendiriyor. Kütahya'nın Simav ilçesinden doğan ve Balıkesir'in Bigadiç ilçesinden geçip Susurluk Çayı ile birleşerek Marmara Denizi'ne dökülen Simav Çayı, yirmi yılı aşkın bir süredir çevresindeki sanayi tesisleri ve evsel atıkların neden olduğu kirlilikle boğuşuyor. Bir zamanlar içerisinden geçtiği yerleşim birimlerine hayat veren Simav Çayı, günümüzde çevresine zehir saçıyor. Simav ilçesinden doğan ve Balıkesir'in Bigadiç ilçesinden geçip Susurluk Çayı ile birleşerek Marmara Denizi'ne dökülen Simav Çayı'nın geçtiği yerleşim biriminde oturanlar gerekli önlemlerin alınmaması nedeniyle tehlike yaşıyor. Başta balıklar olmak üzere çayda yaşayan canlılardaki toplu ölümlerin giderek artması çevredekileri endişelendiriyor.
Gölköy Simav çayı şu an lağım akıyor resmen ve artı bütün balıklar ağız açıyor şu anda. Gördüğünüz gibi Simav çayındaki balıklar resmen ölüyor. Allah aşkına bu kadar pislik akarken bu millet nerede? Bu devlet nerede ya? Buralarla hiç mi ilgilenen yok? Garibim şunlara bakın ya. Allah aşkına ya. Şunlara bakın. Şuraya bakın ya. Yazık. Hepsi kenarda. Buyurun. Hepsi ağız açıyorlar. Evet. Bütün yavrular ağız açıyor. Ve hepsi de kenarda. Ve ölü balıklara bakın. Şöyle bir tanesini suya kaçmadan çekeyim. Evet. Buyurun. Bir tane balık ölüsü. Bir tane de orada. Evet. Bir tanesi orada. Karşıda. Ve resmen şu anda ölüyorlar. Resmen ölüyorlar.
Simav'ın Eynal'daki yıkama fabrikası. Allah kahretsin. Allah bin türlü belasını versin. Kanalımızı bu hale getirdi. Ve şu anda binlerce balık ağız açıyor. Binlerce balık. Şunu bir tutabilirsem tutmaya çalışacağım. Hemen kenarda. Buyurun. Bakın. Yazık ya. Vallahi yazık. Billahi yazık ya. Hiç mi bunları gören yok? Hiç mi bunları? Allah Allah. Şunun güzelliğine bak ya Rabbim. Seneler sonra balık geliyor. Ve balıklarımız maalesef ölüyor. Ölüyor. Bunu bütün sayfalarda yayınlayacağım. Allah kahretsin bu Eynal'daki yıkama fabrikasını. Lağım resmen kokudan durulmuyor şu anda. Yazık, vallahi yazık, billahi yazık ya. Burası Simav Gölköy. Ve şu an Simav çayından lağım akıyor. Resmen pislik akıyor. Buyurun. Balıklar ben ayağa kalkınca ürktüler. Ve şu an tekrar çıkmaya başladılar. Yavaş yavaş. Allah'ım ya Rabbim ya. Yemin ediyorum yazık. Yemin ediyorum yazık. Yazık. Bir Simav'daki yıkamanın hakkından gelemiyor bu millet. Bu videoyu lütfen paylaşalım. Lütfen. Ben Facebook'ta yayınlayacağım. Buyurun. Akan lağım. Şu anda resmen lağım akıyor. Resmen balıklarımız ölüyor. Buyurun. Kenarsa hep balık. Bir tane de orada var. Şöyle yaklaştırayım. Görünecek mi? Çok az bir kısmı görünüyor. Kocaman balık. Ölmüş. Maalesef ki ölmüş. Buyurun, bir tane suyun üstünde gidiyor. Ölü bir şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Şu anda ölü. Ölü bir şekilde gidiyor suyun üstünde. Ve bunun arkası da geliyor. Ve maalesef geliyor. Diğer kısma geçtim.